Merhaba arkadaşlar, inşallah bugün bazı fiillerin mazi, muzari, emir ve mastarlarına bakacağız. İlk fiilimiz arkadaşlar meşe, yürüdü demek, yürüdü. Yemşi, yürüyor, imşi, yürü. Özellikle imşi çok kullanılır arkadaşlar. Mesela yürü git manasında imşi yallah diye Araplar çok kullanır, kullanır bunu. Ben de çok seviyorum bu fiili. Meşyun, yürümek. Ee, Türkçe'de hatırladığım kadarıyla bunu kullanmıyoruz ama Kürtçe'de de var bu. Bimeşe yürü demek zaten. Evet, name uyudu. Yenamu uyuyor. Nem uyu. Nevmun uyumak. Bununla ilgili güzel bir söz var. En-nevmu huvel ehut tev'emi lil mevt. Uyku ölümün ikiz kardeşidir. Bu güzel sözü de ezberleyebiliriz aslında. Güzel olur. Veya menam kelimesini biz Türkçe'de kullanıyoruz. Aslında nameden geliyor. Ee, rüya, düş, hayal manasında kullanıyoruz arkadaşlar. on sekizinci fiilimiz arkadaşlar uyanmak. İsteykaza uyandı. Yesteykizu uyanıyor. İsteykiz uyan. İstikazun uyanmak. İbn-i Tufeil'in çok güzel bir kitabı var arkadaşlar. Hay bin Yakzan. Bu Yakzan kelimesi arkadaşlar bakın şuradaki Y kazadan geliyor. Şu Elif, S ve T'ler türetmedir. Normalde kelimemiz Y kaza. Hay bin Yakzan arkadaşlar e, İbn-i Tufeil'in yazdığı felsefi bir kitap. İşte insanın özünü sorgulaması, kendini sorgulaması ile ilgili çok güzel bir kitap. Hatta çizgi filmi de var YouTube'da. Onu inşallah e, açıklamada link olarak paylaşacağım. Oradan izleyebilirsiniz. E, veya Yakaza alemi mesela alemul ervah, ruhlar alemi, alemul yakaza işte hani uyanıklar alemi manasında kullanıyoruz. Veya yakaza kelimesi işte bilinçli olmak manasında, hani uyanık olmak veya e, ne diyebiliriz, farkındalık veya kurnazlık, açık gözlü olmak manasında da arkadaşlar ne yapılıyor? Kullanılabiliyor. Nehada kalktı, yenhadu kalkıyor, inhed kalk, nehdatun kalkmak. Arkadaşlar bu daha çok mesela diyelim ki bir e, zorbalığa karşı kalkmak, direnmek manasında, hani bu manada uyanmak manasında kullanılıyor. Yani şuradaki normal uykudan uyanmaktan farklı bir kelime. Arkadaşlar özellikle Mısır'da bir parti var. Hizbun Nehda diye veya Nehda hareketi vardı. Bunlar yine uyanmak kelimesinden türüyorlar. Kalkmak kelimesinden türüyorlar arkadaşlar. Diğer fiilimiz koşmak. Rakada koştu. Yerkadu koşuyor. İrkad koş. Rakdun koşmak.
yirmi birinci fiilimiz vakafe durdu, yakifu duruyor, kif dur, vukufun durmak. Evet, Türkçe'de vakıf kelimesi buradan geliyor veya bir şeye vakıf olmak manasında da kullanıyoruz arkadaşlar. İşte vakfetmek, bir şeyi bağışlamak manasında kullanıyoruz veya tevkif edilmek, yani hapse e, konulmak manasında, hapis yatmak manasında kullanıyoruz arkadaşlar. yirmi iki kâme arkadaşlar kalkmak. Yakumu kalkıyor. Kum kalk. Kum biiznillah'ten hatırlayın. Kıyamun kalkmak. Evet, bununla da ilgili bazı fiiller Türkçe'ye geçmiş arkadaşlar. Mesela kıyam etmek. Namazda kullanıyoruz veya kıyamet. Veya Allah'ın bir sıfatı var, el-kayyum. Her şeyin onun zatından dolayı ayakta kalabileceği manasında veya sürekli bir şeyleri ayakta tutan, yok olmasını engelleyen manasında veya işte kayyım, müezzin kelimeleri falan derken hep aslında bu kelimenin türemiş hallerini işliyoruz arkadaşlar. Pardon, görüyoruz yani Türkçe'de. Buradaki elifler arkadaşlar y'ye dönüşebiliyor. Bakın veya burada olduğu gibi vava dönüşebiliyor. Bu y'ler o yüzden değişmiş yani. Sonraki kelimemiz arkadaşlar oturmak, celese. Oturdu, yeclisu oturuyor, iclis otur, celsetun oturmak. Bununla da ilgili biz Türkçe'de mesela meclis kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu meclis bir mekan e, kalıbıdır. Oturulan yer demek. Veya culus bahşişi vardı eskiden, işte padişahlar işte değiştiğinde falan ne olurdu arkadaşlar? Culus olurdu. Veya celse kelimesi arkadaşlar nedir? Oturum manasında hala kullanılıyor Türkçe'de. Özellikle bu anayasa ile ilgili şeylerde falan mecliste celseler falan oluyor diye hatırlıyorum. Veya mahkemelerdeydi galiba. Celse, oturum kullanılıyor arkadaşlar. Sonraki kelimemiz arkadaşlar satmak. Ba'a sattı, yebi'u satıyor, bi' sat, bey'un satmak. Evet. Sonraki kelimemiz iştera satın aldı, yeşteri satın alıyor, işteri satın al, iştiraun satın almak. Özellikle arkadaşlar şu fiili y'sini atıp bir m eklediğinizde ne oluyor? Müşteri kelimesi oluyor. Bu şekilde müşteri kelimesini elde ediyoruz. Türkçe'de kullanıyoruz.
Evet, sonraki fiilimiz arkadaşlar ehaze aldı, ye'huzu alıyor, huz al, ehzun almak. Mesela me'haz eskiden kullanılırdı kaynak manasında veya işte priz manasında da kullanılıyor arkadaşlar. Hani elektriğin alındığı yer falan manasında, bir de kaynakça manasında da kullanılıyor arkadaşlar bu kelime. Devam ediyoruz. E'ta verdi, yu'ti veriyor, a'ti ver, i'ta'un vermek. Evet, mesela atiye kelimesini biz kullanıyoruz kız ismi diye. Atiye normalde hediye demek, armağan demek arkadaşlar. Hazine üzüldü, yahzanu üzülüyor, ihzan üzül, huznun üzülmek. Türkçe'de hüzün kelimesini arkadaşlar direkt kullanıyoruz zaten. Veya hazin olmak, mahzun olmak Türkçe'de kullanılıyor arkadaşlar. Evet, Saide mutlu oldu, yes'adu mutlu oluyor, İs'ad mutlu ol, saadetun mutlu olmak. Bununla da ilgili bayağı kelime var arkadaşlar. Mesela Said, Saide isimleri veya Suat. Suat genellikle kız ismi için kullanılır arkadaşlar ama nadiren erkek ismi de oluyor. Hatta bu arka sokaklarda bir tane kadın vardı Suat diye. Mesud, bu da arkadaşlar mutlu olan demek arkadaşlar. Mutlu olunan şey ama biz erkek ismi olarak da kullanıyoruz. Veya saadet, mastar direkt kullanılmış arkadaşlar Türkçe'de. Saadet bayağı kullandığımız bir kelime. Evet, sabaha yüzmek, yüzdü. Yesbahu yüzüyor. İsbah yüz, sibahatun yüzmek arkadaşlar. Bu şekilde ikinci fiillerimizi de bitirdik. Diğer bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.